Evet sayın seyirciler, Manchester Çiğli Tiki Taka Futbol Kulübü maçı başladı. Orada sert bir müdahale Hasan'a Batın'dan. Bir anda ayağını koydu orada Hasan. Umarız ciddi bir şey yoktur. Maçın henüz başı, tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanılacak. Evet, serbest vuruş kullanılacak. İki Hasan var topun gerisinde. Bir şut, Batın kapattı. Batın yaptığı müdahale sonucu sarı kartı gördü. Maçın ilk dakikaları. Şimdi Emrah. Döndü Filit. Filit'ten Hasan'a. Hasan'dan takım arkadaşı Hasan'a içeriye doğru çok iyi pas ve gol. Tolga'nın golü, Hasan'dan iyi pas. Tolga'nın golü sayın seyirciler, 1-0 önde Tiki Taka Futbol Kulübü. Barış. Barış'ın pası geçmedi. Hasan'dan Filit'e. Tekrardan Hasan. Güzel paslaşmalar. Emrah biraz gerisinde kaldı. Emrah. Tolga. Tolga yerden dışarıda. Hacı. Barış tek pas Alper. Alper'den Batın'a. Yüksek. Barış vurdu kafayı. Filit'ten döndü top. Tekrardan Alper'de top, hücum devam ediyor. Ramazan koşuyor. Barış koşuyor. Tellerde mücadele. Ramazan kurtardı topu. Önde pres var Alper. İçeriye kesti. Orada Emre'den iyi müdahale. Şimdi Filit. Tolga. Filit tekrardan. Hasan. Emrah. Avuta çıkıyor top. Batın. Sonat. Riskli hareketler orada. Alper şimdi. İyi kontrol Alper'den. Uzaklardan düşündü dışarıda. Hasan göğsüyle verdi. Tolga aldı topu. Tolga, Hasan, Sonat mükemmel bir kurtarış. Harika bir kurtarış izledik. Şimdi Hasan uzaklardan dışarıda. Barış. Barış uzun gönderdi Caner'e doğru. Caner aldı şimdi çizgide. Barış geldi yanına. Oraya. Barış vurdu. Dışarıda çok güzel bir şut izledik. Orada Emre'nin müdahalesi var. Korner kullanıldı Alper. Emre uzaklaştırdı. Hasan şimdi.
Tekrardan Hasan'la top hücum devam ediyor. Ortada Adaşı var. Tolga'yı düşündü. Top şimdi Barış'a geldi. Barış'tan Alper'e, Alper'den Hacı'ya. Hacı kaybetti topu. Hasan. Hasan saklıyor topu. İyi pas. Filit. Hasan geriye döndü, açtı oyunu Ramazan. Emrah. Tolga. Kendi yarı alanına top çeviriyor. Tiki taka. Tolga şimdi. İyi pas Hasan. Hasan'dan Hasan'a dışarıda. Sonat. Alper. Barış. Vurdu dışarıda. Hatalı pas Hacı. Alper. Barış. Barış sıyrılamadı. Alper'de top. Batın. Caner. Alper. Uzaklardan dışarıda. Uzun top. Caner'de kaldı. Şimdi Tolga aldı topu. Tolga. Tolga verdi Hasan. Hasan'da top. Tolga. Hasan. Uğurcan koydu ayağına Hacı. İyi pas. Uğurcan. Ayağından açtı. Emrah soğukkanlı. Şimdi Filit'te top. Hasan. Emrah. Ramazan. Emrah. Hasan. Yine güzel paslaşmalar Tolga. Hacı'dan iyi müdahale. İçeriye doğru. Tolga. Araya doğru Barış uzaklaştırdı. Hasan. Alper aldı topu. Ayağından açtı. Tolga koydu ayağını. Tolga vurdu az farklı dışarıda. Ramazan. Hasan. Filit. Emrah. İyi paslaşmalar. Hasan. Hacı'dan güzel müdahale orada. Şimdi hızlı hücum şansı. Hacı şut düşündü, olmadı. Şimdi hızlı hücum şansı Tiki Taka adına. Hasan. Hasan indi çizgiye, açıslar gönderdi içeriye. Tolga koştu. İyi pas Emrah. Yine güzel pas. Tolga dar açıdan. Sonat'ın müdahalesi var. Korner.
Hasan kullandı korner vuruşunu en geriye Ramazan. Ramazan vurdu. Geçmedi. Alper. Hasan'da kaldı top. Barış. Barış'ta top hala. Barış. Alper atladı Hacı. Hacı içeriye kesti Filit. Şimdi Hasan'a iyi ara pası. İçeriye Sonat. Dokunamadı orada, out. Emrah. Tolga. Emrah. Emrah kurtar topu. Emrah ve gol! Emrah söktü aldı orada, attı topu sayın seyirciler. 2-0 oldu durum. Uğurcan. Uğurcan sıyrıldı, ayağından açtı. Top kaybı. Tolga şimdi. Hasan. Filit. İyi pas Hasan. İçeriye Sonat uzaklaştırıyor. Alper. Faul verdi hakem. Hacı gönderdi. Uğurcan'ın kafası dışarıda. Barış kullandı. Şimdi Barış da tekrardan içeriye doğru Alper. Alper'in şutu az farklı dışarıda. Hatalı pas, Uğurcan kaleyle karşı karşıya bir anda aldı topu attı. Kendi yarı alanından top çevirirken orada tiki taka Uğurcan'a attılar pası. Uğurcan'ın golü, 2-1 oldu durum. Emrah. Emrah'tan Tolga'ya. Tekrardan Tolga. Açısı dar, Barış kesti. Korner. Hemen kullanıldı. Hasan ve gol! Hasan'ın golü, 3-1 oldu durum. Hemen yanıt geldi tiki taka'dan. Tebrik ediyoruz. Hacı. Barış. Tolga. Şimdi Alper. Sonat'a kadar geldi. Sonat eline alabilirdi. Caner. Caner'den Uğurcan'a. Filit koydu ayağını. Şimdi Tolga. Araya doğru. Bir roşata mükemmel Hasan'dan. İnanılmaz bir gol olacaktı, olmadı. Ve serbest vuruş kullanılacak. Hasan var topun gerisinde. Hasan vuruşu dışarıda. Tolga. Hasan güzel hareketler orada.
Müdahale faul. Tolga ve Hasan var topun gerisinde, tehlikeli bir nokta işaret verildi. Hasan sert vurdu dışarıda. Evet, serbest vuruş kullanılacak, topun gerisinde Barış kaldı. Oradan da kaleye vurabilir. Barış şişirdi içeriye doğru. Top oyunda. Ramazan'a geldi top. Ramazan'dan uzun top Tolga. Tolga kurtardı topu. Tolga dışarıda. Çok iyi aldı, sürdü. Az farklı dışarıda top. Tolga. Tolga sıyrıldı. Oyun devam ediyor. Hakem devam dedi. Hacı. Emrah. Korner. Hacı kullanacak korneri. Gönderdi. Emre'de kaldı top. Şimdi Hasan. Tolga'ya iyi düşündü. Tolga bıraktı akıllıca. Dışarıda az farkla. Tolga'dan Hasan'a. Hasan çok iyi kontrol. Mükemmel şut. Sonat. Harika bir kontrol. Harika bir şut. Emrah. Yerden düşündü, olmadı. Hasan şimdi. Hasan Tolga iyi pas. Tolga tekte vurmadı, kontrol etti. Güzel pas. Hasan mükemmel kontrol direkt. Şimdi bir diğer Hasan'la top. Çok güzel çalım orada. İki Hasan, bir Tolga. Bu üçlü gerçekten çok tehlikeli. Orada ceza sahası çizgisinin hemen bir ayak gerisinde serbest vuruş kullanılacak. Hakem işaretini bekleyin dedi. Hasan geriye doğru kullandı. Bir şut dışarıda. Barış. Alper. Barış. Alper saklıyor top. Barış var arkasında. Şimdi oraya. Barış aşırtma gönderdi. Hasan'la top. Hasan çok süratli sıyrıldı Caner'den. Hasan pas düşündü Tolga'nın önünde. Tekrardan Hasan. Etkili geldiler. Hacı kapattı. Alper'de kaldı top. Emrah doğru yerde orada Hasan. Verdi pasını. İçeriye doğru Tolga'nın kafası dışarıda. İkinci yarı başladı sayın seyirciler. Tekrardan başarılar diliyoruz her iki takıma da. Hasan Barış'tan söktü aldı topu. Dar açıdan şut düşündü. Batın kapattı orada önünü. Korner.
Hasan. İki Hasan aralarında paslaşıyorlar. Şimdi içeriye doğru. Filit önünde buldu, vurdu dışarıda. Alper. Caner. Hasan aldı. Alper girdi tekrardan araya. Hacı. Hasan da top avantaj yedi hakem. Hasan saklıyor topu, verdi pasını Emrah. Tolga. Güzel düşündü. Orada Caner yaptı pas arasını ama ileride kimse yok Manchester Çiğli'de. Hasan iyi kurtardı topu. İndi çizgiye. Döndü geriye. Ramazan. Emrah. Filit. Filit gönderdi içeriye. Dışarıda. Hasan. Emre. Ramazan. Çok güzel pas. Tolga kaleyle karşı karşıya. Güzel bir kurtarış orada Sonat'tan. Tolga'nın önünde kaldı bir anda. Orada teller pas verdi Tolga'ya. Şut dışarıda. Batın'dan hatalı pas. Hasan. Dobi. Tekte vurdu. Batın kapattı. Barış. Barış gönderdi. Uğurcan'ın kafası. Mükemmel kurtarış Emre'den. Harika bir kurtarış orada. Barış kullanacak korner vuruşunu. Takımı çağırdı. Hepsini içeriye. Emrah vurdu kapıyı. Şimdi Hasan'la hızlı hücum şansı. Hasan. Hasan çok süratli. Hasan kaleyle karşı karşıya. Tolga ve gol. Mükemmel bir gol sayın seyirciler. Harika bir gol, tebrik ediyoruz. Hacı. Hatalı. Uğurcan. Barış. Uğurcan'dan almak istedi, top kaybı. Şimdi Dobi. İçeriye doğru Batın'dan müdahale yerinde Sonat. Yattı yere, aldı topu. Hemen verdi Barış. Barış sıyrılmak istiyor. Hacı. Batın'dan Barış'a. Oyun durdu orada, Hacı'nın bir sakatlığı var. Umarız ciddi bir şey yoktur. Barış. Gönderdi Uğurcan. Hacı. Top Filit'te. Dobi. Dobi güzel hareketler. Şimdi Tolga. İçeriye Dobi. Vuramadı. Biraz gerisinde kaldı.
Caner. Caner'den mükemmel hareket, bize bile attı fake'i. Orada Filit'in müdahalesi faul. Alper serbest vuruşu kullanıyor. Alper kaleyi düşündü dışarıda. Hasan döndü Emrah. Emrah açtı oyunu. Ramazan iki kişi önde basıyor Manchester Çiğli'de. Güzel pas Filit. Tolga'ya doğru. Dobi. Emre. Emrah. Filit. Ramazan gerçekten tiki taka konuldu takımın ismi ve isminin hakkını verdiler bu dakikaya kadar. İlk maçları yeni sezonda güzel bir futbol izletiyorlar bize. Dobi. Dobi ayağından kaçırdı. Barış. Uğurcan içeriye düşündü. Elle müdahale. Serbest vuruş. Barış kullanacak serbest vuruş sayın seyirciler. Barış gönderdi içeri. Uğurcan! Olmadı. Caner. Caner. Caner aldı topu, kurtardı. Çok iyi pas. Uğurcan. Emre kurtardı. Uğurcan Emre. Güzel kurtarışlar. Şimdi Dobi. Dobi geriye Hasan. Hasan'dan Filit'e. Orada üçgeni kurdu tiki taka. Ramazan. Sola Emrah. Ortaya Hasan. Tolga bindirdi. Araya çok iyi pas. Tolga vurmadı. Tekrardan Hasan'a. Hasan sen at golü dedi. Batın orada hakem faulü Manchester Çiğli lehine verdi. Tolga. Tolga. Tolga'da top. Hasan. Hasan vurmadı. Tolga'ya gönderdi. Batı'nın müdahalesi korner. Tolga kullanacak korneri. Batın koydu ayağını. Filit. Ramazan. Alper çok güzel yükseldi orada. Korner. Dobi. Dışarıda. Barış geliyor. Barış gönderdi. Emre kontrol edemedi. Hacı vurdu dışarıda. Net bir pozisyon kaçtı. Filit. Dobi aldı topu. Dobi sıyrıldı. Güzel pas. Hasan tek pas içeriye. Tolga ve gol. Gerçekten mükemmel hücumlar izliyoruz sayın seyirciler. Tolga'nın golü, tebrik ediyoruz.
Barış çok güzel kurtardı, Barış dışarıda. Tolga kaleyle karşı karşıya. Bıraktı. Dobi aşırtma bir vuruş. Batın çizgiden çıkardı orada. Çok şık bir vuruş izledik. Tolga şimdi tekrardan. Hasan en terste boş. Kapattılar önünü Alper. Barış. Barış gönderdi içeriye. Uğurcan koşuyor. Out. Filit. Emrah. Emrah'tan Hasan'a. Hasan en terse Dobi. Dobi. Hasan. Hasan sonunda kaleyi düşündü. Güzel bir plase. Dışarıda. Filit. Emrah. Ramazan. Tolga'dan pas hatalı Barış. Açısı daraldı. Alper. Güzel pas. Hacı dışarıda. Alper mükemmel pas verdi orada Hacı. Kaçtı. Emre. Uzun gönderdi. Batın uzaklaştırdı. Hasan. Dobi çok iyi düşündü Batın. Caner yükseltti. Hasan vurdu kafayı. Tolga. Dobi içeriye. Batın. Güzel müdahalelerine devam ediyor. Hasan şimdi ayağından biraz açtı. Barış uzaklaştırdı. Şimdi Alper. Alper'in pası hatalı. Filit. Dobi. Caner aldı topu. Uğurcan. Hacı bindirdi. Hacı. Uğurcan tekrardan. Hacı içeriye gönderdi. Uzaklardan deneyebilirlerdi. Hacı tellerde. Alper gönderdi içeriye. Top oyunda. Barış. Barış en terse göndermek istedi. Tolga koştu aldı orada topu. Tolga'da top hala. İyi pas. Hasan. Hasan'dan Dobi'ye doğru Batın'dan çok kritik müdahale defansta tek başınaydı. İyi müdahale. Barış şimdi uzaklardan düşündü. Korner. Hacı kullandı korneri Barış. Orada Emre ayağına basıyor Barış'ın.
Penaltı kullanacak Manchester Çiğli. Hacı geliyor. Hacı ve gol! Hacı atıyor golü, tebrik ediyoruz. Manchester Çiğli buldu golü. Tolga kaleyle karşı karşıya. Tolga direkt. Yine anında yanıt geliyordu. Alper şimdi. Ortaya çok iyi pas Barış. Barış sıyrıldı. Barış Emre mükemmel kurtarış. Bu gol olsaydı Manchester Çiğli rüzgarı alacaktı arkasına. Uğurcan kullandı. Filit. Hacı uzaklardan dışarıda. Tolga. Hasan Tolga. Sonat iki hamle de aldı. Barış iyi kontrol. Barış. Filit girdi araya. Filit riske girmiyor. Kornere gönderiyor. Uğurcan kullanacak korneri. Uğurcan Caner'e, Alper'e doğru. Alper vurdu dışarıda. Müdahale var dedi. Tekrardan korneri kullanacak Manchester Çiğli. Arda arda kornerler. İçeriye doğru Barış, şık bir vuruş. Korner. Orada file oynayınca gol sandı oyuncular. Top şimdi Emre'de kaldı. Tolga'dan Dobi'ye. Dobi ayağından biraz açtı, vurdu dışarıda. Out. Sonat'ın müdahalesi var. Korner, özür dileriz. Hemen kullanıldı. Tolga. Dobi. Batın uzaklaştırdı. Uğurcan. Hacı. Caner. Caner iyi sıyrıldı. Sol ayak vurdu, az farkla dışarıda, güzel çalım. Bu dakikalarda tempo biraz düştü. Maça çok etkili başlamıştı Tiki Taka. Biraz rolantiye aldılar maçı. Dobi uzaklardan. Mükemmel bir gol Dobi'den. Tam dedik Tiki Taka biraz duruldu. Dobi'den harika bir gol izledik. Tebrik ediyoruz. Dobi iyi pas Hasan. Hasan mükemmel bir gol. Harika bir gol Hasan'dan. Tebrik ediyoruz. Tiki Taka rahatlıyor bu golle. Barış. Araya iyi pas. Uğurcan'dan Hacı'ya. Hacı dışarıda. Tolga iyi tek paslaşmalar. Hasan düşündü orada, Dobi bomboştu. Defanstan müdahale yerinde. Ramazan'ın tabanı var orada, serbest vuruş Manchester Çiğli'nin. Çift vuruş kullanacak Manchester Çiğli.
Uğurcan. Emre'de kaldı top. Emre kullandı kale vuruşunu. Hasan süratli yakalayacak o topu. Hasan'da top. Hasan saklıyor topu hala. Sıyrıldı. İçeriye çok iyi. Orada Hasan şovunu yaptı sayın seyirciler. Tolga'nın golü. Hasan asistlerini de konuşturmaya devam ediyor. Tebrik ediyoruz. Barış. Uğurcan dışarıda. Emrah. Sonat çıktı ama Dobi de çıktı, aldı. Tolga. Hasan. Batın bozdu pozisyonu. Alper. Barış içeriye doğru. Bir şut geçmedi. Hasan şimdi. Hasan kurtardı. Batın uzaklaştırdı. Oyna dedi hakem Hacı. Alper. Uğurcan önünde net bir pozisyondu. Alper kaleye de bakabilirdi orada. Dobi. Hasan. Filit. Barış soktu ayağını. Barış içeriye. Uğurcan şimdi topu almak istiyor. Orada müdahale gördü hakem, serbest vuruş. Çok tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanılacak. Topun gerisinde Barış var. Barış baraja takıldı. Tekrardan vurdu, Ramazan'dan döndü top. Şimdi tekrardan Ramazan. Hasan. Hasan'da top. Hasan direkt ve gol! Mükemmel bir şut Hasan'dan. Harika bir şut, tebrik ediyoruz. Tolga. Dobi. Filit. Ramazan. İyi pas Dobi'den, iyi kontrol. Mükemmel bir gol. Harika goller izliyoruz sayın seyirciler. Hasan'ın golü, tebrikler. Barış. Dobi. 3'e 0 sayın seyirciler. Sonat bir başına orada. Dobi. Tolga. Batın geldi. Tolga saklıyor topu. Dobi. Tolga.
Elle müdahale orada. Son anlar penaltıyı kazandı orada. Tiki Taka. Penaltı vuruşu kullanılıyor. Bir şut ve gol sayın seyirciler. Ramazan atıyor golü ve maç bitiyor. Tebrik ediyoruz. Tiki Taka kazanıyor.